Bir saniye, bu otobüs şimdi niye gitmiyor söyler misiniz?
Fazla yolcudan dolayı abi.
Fazla yolcudan dolayı.
Fazlalıklar aşağıya insin.
Evet, şu anda Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin Derecik Akçaköy otobüsü. İki kişi arabada fazla diyor ve inin diyor şoför. Başka araba hareket etmiyor.
Bolluk sayısı alıyoruz lütfen. Fazlalar insin aşağıya.
Yani
Belgesi alacağız. Ben müşterime karşı riayet etmek zorundayım.
Yani üstleriniz diyor ki arabada
Ruhsat sayısına göre diyor. Çek beni de çek. Güzel çek.
Çekiyorum, güzel çekiyorum.
Benim amirim memurum var, tamam mı? Ben ondan aldığım bilgiyi, aldığım işi yaparım.
Ne diyor amir memur?
Orada şeyde.
Yok, ne diyor? Ayakta yolcu aldı mı belediye otobüsü gitmez diyor, değil mi?
Evet.
Aşağı atacaksın yolcuları diyor. Yok, öyle mi diyor?
İner misiniz aşağıya?
Ya ama söyle, o öyle mi diyor?
Öyle öyle. Ruhsat sayısına göre fazla alamıyoruz.
Fazla tabii otobüs.
Zorundayız. Tamam mı?
Anladım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
İnebilir.